Tabii çok sürpriz olması ayrıca mutlu yani.
Evet. İyi oldu ya.
Beklemediğiniz bir
Öncesinde pek bir şey hissedemedim çünkü hiç beklemiyordum ve bir tuhaf geldi. Bir daha baktım, öyle mi? Bir daha öyleymiş <laughs> gerçekten. Ve bir tuhaf oldu yani gerçekten benim için. Çünkü hiç beklemiyordum. Bir de bir anda işte bir sürü kişi işte tebrik etmeye, şuna bunu aramaya başlayınca açıkçası çok oturup düşünmeye zamanım olmadı diyebilirim. Daha hala tam ne düşüneceğimi bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ya iyi geçtiği için şey kadar bekliyordum. Hani herhalde bir yani ilk yüze girmeyi hedefliyordum. Ya da en kötü ihtimalle 200, 300 falan gelir gibi düşünüyordum ama bu kadar beklemiyordum yani.
Hı hı. Söyledi.
Yorucu olmuştu. Gerçekten. İşte 11. sınıfa geçmeden daha ben başladım. 2 sene yani 10. sınıfın yaz tatilinde başladım diyebilirim. Ve hani tabii 11'de 12 kadar yoğun çalışmıyordum ama o zaman da çalışıyordum. Ayrıca 12. sınıfta da hani cidden çok çalıştığımı ben düşünüyorum yani. Hani gün içinde sınava hazırlık için dilim ayırmıyordum. Sadece sınava hazırlık yapmayacağım zamanı ayırıyordum. Geri kalan tamamen çalışmayla geçiyordu zaten. Tabii şey oluyordu. Sabahtan okula gidiyordum. Şeylere kadar, son aylara kadar. Sonra tamamen dershaneye devam ettim. Okula gidiyordum. Çıkıyordum dershaneye. Oradan çıkıyordum eve. İşte saat aşağı yukarı 8'den akşam 12'ye kadar full böyle geçiyor. Yani aralarda tabii ara veriyordum haliyle ama yoğun geçiyordu yani. Ve sistemli çalışma da benim işime yaradı. Benim dershanedeki rehberlik öğretmenimle biz her hafta program hazırlıyorduk. Hani şu gün şu yapılacak, artık ne çalışılacaksa falan diye. Onun da çok yardımı oldu. Çünkü ben başka türlü şeyde sıkıntı yaşıyorum. Yani masaya geçtiğimde ne çalışacağıma karar vermek biraz beni oyalıyordu ve zaman kaybı oluyordu. O yüzden her hafta öyle düzenli program yapmak işime yaradı gerçekten.
Hı hı.
Yani ne yapacağımı tam olarak bilip yapabilmek açısından.
Hı hı.
Hani hukuk okumak istiyorum açıkçası ama tam olarak ne yapmak istediğime henüz karar vermiş değilim oradan sonra. Çünkü çok alt dalı var, çok fazla gidilebilecek yer var. Hani belki okurken fikrim değişecek. Belki savcı olmak isteyeceğim, belki istemeyeceğim. Hani ya da belki Dışişleri Bakanlığı'nın sınavına girip orada bir şey yapmak isteyeceğim. Belki direkt hukuktan bağımsız da olabilir. Bilmiyorum henüz ama hani bu bölüm çok olanak açıyor.
Hı hı.
Artık göreceğiz.
Evet, üniversite.
Sözelden yapmayacağım ama tercihi. Eşit ağırlıktan yapacağım. Orada dördüncü oldum. Yine sıkıntı olmaz ama.
Hı hı.
Hani Koç Üniversitesi veya Galatasaray Üniversitesi arasında gibiyim şu an artık. Karar vermem lazım. Biraz daha soruşturmam lazım. Ama henüz tam net bir fikrim yok. Ama şu an o ikisi en yakın gelenler açıkçası.
Sana.
Çalışmak lazım. Çok çalışmak lazım gerçek anlamda ve düzenli hani durmadan. Ya benim de çok şeyim oldu. Yeter artık ben yapmıyorum bu ne böyle falan dediğim günler oldu ama Hani ertesi gün yine dersin başına oturdum istemeye istemeye. Öyle öyle yapmayınca olmuyor gerçekten. Çalışmak lazım hani zekiyim şu bu değil. Öyle olmuyor. Onlar da hani iyiydi tabii, desteklediler beni. Hiç şey karışmadılar. Şu şu bölümü yaz ya da şunu yap bunu yap gibi bir şey olmadı. Sen ne istiyorsan o alana yönel dediler. O konuda desteklendim yani. O konuda mutluyum. Ayrıca hani evde çalışma ortamı da sağlanabiliyordu. Yani gürültülü veya şey bir ortam değildi büyük ölçüde. O açıdan da oldukça rahattı. Ben şey yapıyordum işte, ben odama geçiyordum diyordum. Geçiyordum. Çıkmıyordum yani akşama kadar. Sonrasında artık hani yemekte falan görüşüyorduk. Yani daha o sessiz çalışma ortamını sağlayabildim evde.
Çok çok farklı bir duyguymuş. Zaten evlatlarımın ikisiyle de her zaman çok gurur duyuyorum ama bu da farklı bir duyguymuş. Yaşattığı için Ahmet Berk'e, emeği geçen bütün hocalarıma da çok teşekkür ederim. Aslında uzun soluklu bir çalışma süreci geçirdik. Hani son 2 sene ya da son bir sene değildi. Aslında ilkokuldan beri okumayı çok seven, araştırmayı, özellikle ilgisi olduğu konularda derinlemesine araştırma yapan bir çocuktu. Dolayısıyla çok genel kültür açısından da çok yoğun bilgiye sahipti. Dolayısıyla sözel kısımda hakikaten onun çok faydası olduğunu düşünüyorum. Biz ona daha çok duygusal destek sağladık. Motivasyon açısından destek sağladık. O zaten her zaman sorumluluğunu bilen, çalışan, düzenli bir çocuktu. O yüzden biz bu konuda hiç zorlanmadık. Hukuka da aslında çok küçük yaşlarda karar vermişti. Ne olmak istemediğini, ne olmak istediğini bilip kendine bir hedef, bir yol çizdiği için bizim işimiz de kolaydı esasında. Biz istediği konuyla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Önünde ne gibi zorluklar olabileceğini ya da ne gibi avantajları olabileceğini, nasıl bir yol çizebileceğini, ileride nasıl bir hayat istediğini anlamasına yardımcı olmaya çalıştık aslında.
Ya biz bu sabah erken saatlerde öğrendik sonucu. Ben önce bir inanamadım. Hani şimdi geliyor bana birinci olduğunun şeyi. Yani çok mutluyum tabii ki. Ben de zaten çok başarılı bir insandı. Hep böyleydi. Okulda çok iyiydi. Yani öğretmenleri falan hep anlatıyordu bize. Kültürel açıdan da çok doluydu. Yani hiçbir zaman böyle ne sorsam biliyordu yani. Her şey, her konuda bilgi sahibiydi. Onun dışında akademik açıdan da zengindi. Yani ben bekliyordum zaten başarılı olmasını ama bu bize sürpriz oldu. Mutlu olduk. <laughs>